Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda ben ZLEY. Bugün sizlerle izleyicilerimle EŞLİ LİVİK oynamak için toplandık. Şimdi nasıl sizlerle şöyle söyleyeyim. Sizin aranızdan bir kişiyi seçtim ve şu anda karşınızda. Bugün 29 Mayıs, yani yarın 29 Mayıs. 29 Mayıs mı? 29 Ekim pardon, 29 Ekim. Cumhuriyetimizi ilan ettiğimiz gün ve Cumhuriyetimizi ilan ettiğimiz gün kutlu olsun. İlelebet bu Türkiye bizlerle olacak. Ve Balıkesir'de yaşanan büyük depremden dolayı herkese geçmişler olsun diliyorum. O zaman videoya başlayalım. Başlayalım mı videoya? Ne diyorsun?
Başlayalım abi. Bence başlayalım.
Hadi o zaman let's go. Güzel yer alırsak işlerinden geçeriz. Ben öyle düşünüyorum. Sen? Sen ne düşünüyorsun?
Bence abi ilk başta hızlı atlayıp silahları bulursak sonra
Sen çok kral bir insansın. Let's go. Let's go.
I got 5 eliminations just now.
It is showtime.
Bakalım maç adamların içinden geçeceğiz.
Oo. Hadi bakalım. Demet Akalın. Güzel geçiyor uçak ya.
Uçak çok güzel geçiyor şeyden.
I need a weapon.
Şu buggy'ye bayıldım. Buggy'ye de tek attım ha, şansa bala.
He, Sonic Babix'in araba gibi duruyor ama buggy ya çok hoş.
Evet evet. O zaman let's go bro. Gidelim.
Let's go.
Çatıyı alırsak oyun bizim. Çatıyı alamazsak Allah'a emanet. <laughs> Oynarız bir şey.
<laughs> Yaparız ya. Güzel bir iniş.
Marked a location.
Hadi aslanım. Aldı çatıyı.
Hayır.
Okey, sıkıntı yok.
Hızlı silah.
Help!
Ay. Çok iyisin abi.
Aa canım birdi ya.
Hayır ya.
Give up. Your teammates can still recall you.
Olsun.
Olsunlar.
Şey de bana geldi. Kilim de gelmedi. Kilim de çekti.
Filmimizi çaldılar.
Buradan Midseyn işi ya. Midseyn. Sağlık olsun ya. Yapacak bir şey yok.
Yok bir şey yok. Ama yine de birinci olarak heykelimizi dikeceğiz bu maç.
Okay, no problem bro. Lan bot oraya nasıl çıktı la? Şurada ses vardı.
Marked a location. Marked a location.
Kastı, bayağı kastı.
Küçük bir şeyden sonra geri geldim. Görüyorum. Adam nerede abi?
Ben bir iki saniye iki kapatacağım.
Tamam. Wow. Wow.
Oğlum o roketini kim attı la?
Sonunda ben sordum. Alak.
Adam nerede?
Burada abi. Botmuş. Burada.
Marked a location.
Oo M4.
Al al oyna sen.
Tamam sol abi. Tamam bir şey yok.
Nereye gidelim ya? Şu hayalete gidelim mi?
Şu an alan Granus'a falan gidebiliriz bence.
Üst taraftaki. Ya da şuradaki kaldırmaya doğru gidelim.
Olur.
Şuraya gidelim işte.
Evet, geçiyorum geliyorum.
Burada adam yok herhalde ya. Oğlum oyunda adam yok.
Burada olması gerekiyor. <laughs> Herkes pusuyor. Bunun da M4 mermisi. Buram. Yükseltebilirim mi? Eklemiyorum ki.
Şeye gidelim bakalım. Granus'a gidelim. Belki Granus'a vardır.
Vardır ya. Hem şey yüksek loot bölgesi.
Lan oğlum burada da adam yok be. Gazda ama.
Adamlar yok. Evet. Bir kastı bir geldi.
Sanki şey oynuyorum ha. Rütbeli oynuyorum. La rütbesiz la.
Hı.
Yok yok, adam burada da yok. Gel gidelim. Nereye gidelim? Gragas'a mı gidelim ya? Ne yapalım?
Adam nerede olabilir ki? Hiçbir yerde adam yok. Ay, AVM'si var. Kesin şu taraflarda falandır adamlar.
Ya bir şey olmaz AVM'den ya.
Yani şeylerde ya.
Hallederiz ama ben de bir seviye kasklı dolaşıyorum. Bir şey olmaz.
Şuralarda da büyük ihtimal çünkü. Abi, oha, bu ne oldu bana? Bak bir şey oldu. Bunu baga soktuk.
Of of.
Adam yok.
Bot mod yok ki ya.
Ben niye böyleyim ya?
Aha.
Ha bak. Bak ben böyle yürüyorum havada.
Adam gördüm. Tam burada.
Şurada büyük ihtimal.
Watch out!
Şurada. Arkada da var. Tamam. Tam adam yok dedik.
Watch out!
Çoklaştılar.
Arkamızda da var.
Arkadakilere bakmaya gidiyorum. Ben havada yürüyor gözüküyorum ya kendimde. Evet önümde.
Helal. Gel önümüze dönelim.
Bitti abi.
Arka bitti. Önümüz kaldı şurası.
Aa.
Geldi. Oğlum cihazım kasmasına rağmen seni aldım ya.
Çok
Help!
Burada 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 burada.
Watch out!
Çok iyisin.
Çok iyi. Ses. Abi geliyor.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Abi gel buraya abi.
Tut tut.
Yaklaştığı zaman söyle. Şey bomba falan çekmemiştir. Geldi bomba geldi.
Ben biraz arkaya çıkacağım.
Help!
Evden evden.
Watch out! Watch out! Don't give up. Your teammates can still recall
Oy.
Beni kaldırmaya oynasana sen.
you.
Balonla uçup. Burada. Oyalıyorum onu.
Buradayım.
Burada burada. Aşağıda. Tam burada. Benim olduğum yerde.
Ben onların gitmesini bekliyorum. Dinler.
Sıkma hiç. Kalkan açtı, kalkan açtı, kalkan açtı. Bir mermim var lan. Smoke atabiliyorsan altına smoke at.
Ben şuraya yapacağım.
Helalsin. Şimdi beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Çok iyisin. Bitir.
Abi.
Arkam var.
Abi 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 abi.
I'm recalling a teammate.
Ölebilirsin her an.
Abi altıma sıçacağım abi.
Can bas direkt. Can bas.
Thanks.
Abi korkudan altıma sıçacağım abi.
Ya şaka gibi ya. Donma.
Abi bence sen gel AVM'ye bir vuruş yaparsın. Bak orada her şey var abi. İlk sen al. 3x alacağım ben. Sen AVM'yi al bence abi. Vuruş çıkartırsın. MG'ye de al istiyorsan. Yok kullanmayacağım. Şuraya gidelim bir.
Şurada adam vurmuştun.
Watch out!
Dur oraya bakacağım. Burada bir kişi var.
Helal.
Abi burada AVM var. Buradaki mermileri de al. Yanımda 24 tane var abi. Abi şurada 24 tane AVM mermisi var.
Marked a location.
Aa, çok iyi. Son bir kişi.
3 kişi kaldı.
Onu, ben onu arıyorum abi. Sen söylerim. Nerede midir ya acaba? Bakalım bakalım. Ben son bir vuruş yap. Son tam kişiye. AVM ile. Şurada. Bence şeyle çık. Yok.
<laughs>
We are number one.
<laughs>
Helal.
Bu kadar.
Helalsin oğlum. Helal. Dik kulemizi. Dik kulemizi.
Abi orada diktim abi. <laughs>
Ho gel gidelim.
Ama ben çıkışını açtım. Ben burada kaldım.
Bada bim bada bom.
Eline sağlık.
Ben de abi.
Arkadaşlar, videoyu beğenip like atıp abone olursanız çok sevinirim ve siz değerli takipçilerimle, izleyicilerimle böyle içeriklerimin gelmesini istiyorsanız bir like, bir yorum, bir beğeni patlatırsınız. 4 skoru var. Benim de 4 skorum var. 8 kill'le maçımızı tamamlıyoruz. Hoşça kalın. Esen kalın. Umarım gününüz güzel geçer. Hayırlı işler, hayırlı güçler, bol kazançlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.